birlikteyiz. Hafta sonu diye canlı yayın yapmayacağımı mı zannettiniz? Evet, her gün bu kanalda buluşuyoruz. Hem gökyüzünü bize işaret ettikleri nasıl çalışıyor diye birlikte kritik yapıyoruz haberler üzerinden sevgili arkadaşlar. Hem de birlikte bilgi paylaşıyoruz. Umuyorum herkes iyidir. Şöyle birazcık bildirimlerin size düşmesini bekleyelim. Evet, Venüs Yay burcuna geçecek. İlişkiler, aşk, para, büyük değişim kapıda. Her birimizin hayatında. Tabii bu geçiş süreci acaba bize selamlar, herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz. 30 Kasım'da 23.14'te gece saatlerinde Venüs ilişkinin, zevkin, beş duyumuza hitap eden namı diğer Afrodit sevgili arkadaşlar Yay burcundaki seyrini başlatacak. Ama şu anda tabii ki gök kubbede hep pozisyonundan size bahsediyorum. Kaliteli çalıştığı da pozisyonda değil. Unutmayın, Lucifer pozisyonda ne kadar eğlence, neşe odaklı olsak da, hepimizin hayatında farklı kapılar açılsa da ki şu anda değil mi Venüs-Uranüs karşıtlığını da deneyimliyoruz. İlişkiler, para konuları aceleye, restleşmeye gelmez. Gerçekten Uranüs'ne elektrik çarpmış gibi yapabilir karşımıza aldığımız kişiler sevgili arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Bu aralar pek restleşmeye gelmez, bilginiz olsun. Uzun zamandır evet Venüs Akrep'te değil mi? Krizli çalıştı. Belki birçoğumuz birbirimizi manipüle ettik, manipüle edildik. Hayatın her alanına alabilirsiniz. Yaya geçince neşe olmasını bekleriz tabii ki. Daha böyle eller havaya, ver coşkuyu olarak çalışmayacak ama. Üzgünüm. Yine iyi öngörülerin arasında hemen realist bakış açımızı da eksik etmeyelim. Krizlere veda ettirecek demek isterdim Akrep'ten çıkışta ama bu Venüs dikleşmeye gidecek sevgili arkadaşlar. Şimdi aşk, ilişkiler, finans, yatırım her şey coşkulu gelebilir. Daha böyle yöneticisi nedir? Dispozitörü Jüpiter, o da Yengeç burcunda, duygularımıza hitap edebilir birçok şey. Neşe üzerimizde hakim olabilir. Evet, her zaman neşemiz olsun, keyfimiz olsun ama dikkatli de olmak lazım. Bu Venüs çünkü Satürn'le, Neptün'le de dikleşecek, ay düğümlerinin apex noktasına da girecek filan derken böyle ortaya karışık kadersel anlamda krizleri de beraberinde deneyimletebilir sevgili arkadaşlar. Daha tabii ki Jüpiter yönetiminde olacağı için kaygılardan, krizden, bir şeylerin altında farklı konular aramaktan ziyade her birimiz çok daha fazlasıyla değil mi felsefik ya da inanç üzerinden de bakabiliriz.
Eğlenme, özgürlük, tabii ki ateş burçlarına da fazlasıyla bu dönem destekliyor olacak sevgili arkadaşlar ama Türkiye üzerindeki etkileri birazcık komşu ülkelerle aramızda gerginlik yaratabileceğini işaret etmektedir. Tabii ki İkizler Burcu'nda gerçekleşecek Dolunay'da da an haritasında 4 derece Terazi Burcu yükselecek. Arabuluculuk işlerinde ülkemiz, üst düzey yöneticilerimiz içinde bulunduğumuz anlaşmalarda çok daha fazlasıyla ön planda olabilir. Bu dönemde risk almaktan korkmayabiliriz ama dikkatli olalım sevgili arkadaşlar. Evet, dünya astrolojisi olarak da tabii ki her zaman yapıyoruz değil mi? Yine böyle denizlerimizde sıkıntı içeren durumlara rastlıyoruz sevgili arkadaşlar. Yazışmalarda da altta bu konuya da değinelim. Şimdi 5 Ekim'de de anlattım. Karadeniz, Trabzon çok çok dikkat çekecek. Rusya'nın köylerini etkileyen, hatta o videoda neler anlattığımı canlı yayında hatırlıyorum. Bakın baraj kapaklarını çok konuşabiliriz. Baraj kapaklarının Allah korusun barajlar çok gündemde olabilir. Kapakların böyle patlaması, yıkılması gibi kaza içeren çalışmalarda durumlarla da karşılaşabiliriz ve su baskınları olabilir. Şehirleri, insanların yaşam alanlarını da etkileyecek sevgili arkadaşlar. Denizlere, sulara, değil mi, boğazlarımıza 2023'ten beri anlatıyorum ben bu konuyu sizlere. Sonbaharı itibariyle çok çok da anlattık. 2023 eski videoları dinlersiniz. Denize dönen savaşlar geliyor diye çok fazlasıyla uyardık. Şimdi artık vakti gelmiştir sevgili arkadaşlar. Boğazları, denizleri ısıtmanın, tehlikeli dalgaları yükseltmenin, krizler çıkarmanın, ya taşımacılık nakliye gemileri ya da askeri gemi kazaları ya da saldırıları ses getirebilir diye 5 Ekim'deki bu çalışmamı da sizlerle paylaştım. Bundan sonra umarım son olsun demek isterim ama fazlasıyla gündemde bu tür saldırı da çıkabilir, sabotaj da çıkabilir ama Mars Yay'a geçtiği zamanda da çok konuştuk. Tankerler, LPG gibi böyle petrol platformları, buralarda da kazalar, üzgünüm, kontrol dışı patlamalar yaşanabilir. Bunları taşıyan nakliye, karayolu, deniz yolu gibi yerlerde kazalara da açıklık verebilir sevgili arkadaşlar. Umuyorum her seferinde böyle hatasız kazasız biter bu işler. Ya evet Rukiye Hanım, demek ki eskiden beri bizi takip ediyorsunuz. Kurulamayan düşen hükümetler. Bundan sonrakiler ne dedik sevgili arkadaşlar? 24 Aralık 2024'te ya 22 ya 24 Aralık'ta bunları da anlatmaya başladık 2024 sonbaharı ile itibaren. Kışın da çok zikrettik. Bundan sonra kurulacak hükümetler savaş hükümetleri olur diyor Gökkubbe bize.
Daha böyle krizli görüntüler, yani Karadeniz'de, ülkemizin boğazlarında tansiyonlar çok çok yükselir sevgili arkadaşlar. Ve dediğim gibi Jüpiter, Uranüs, Boğa burcu kavuşumu 21 Nisan 2024'te de bu öngörülerin çok çok üzerinden geçtik. Yaptık. Denizaltı, mayın patlamaları, dönün tarihte var 1941-1942. Okuyabilirsiniz. Bunları da beraber sizinle canlı yayında okuduk tarihte o gün neler olmuş diye. Karadeniz'de tansiyon yükseldi, gemilere sardırmaların arkasındaki ülke belli oldu diyor. Hatırlarsanız Suriye olayları döneminde de Rusya'yla karşı karşıya gelebiliriz sevgili arkadaşlar. 1860 bakıyorsunuz Büyük Suriye Şam olayları var tarihte. İşte arkasından Amerika'da iç isyanlar var, kölelik kaldırılıyor. Amerika başkanına suikast var. Bunları hep anlattık ama yine üzerinden geçelim. Çünkü o zaman dikkat çekmiştik. Tarihçi Erol Çalı hocam de demişti, aman ablam deme 1860. Arkasından Osmanlı, Rus 93 muharebesi var diye. Biz Rusya'yla da bir şekilde karşı karşıya gelebiliriz sevgili dostlar. Hep beraber göreceğiz. Trump'ın bugün yaptığı açıklama var. Bakın şimdi Venüs Yay'a da geçiyor. Bunlarla da tabii ki ne? Dispozitörü yengeçe geçecek. Bu Jüpiter yengeçe geçecek derken Jüpiter yengeç burcunda zaten bu Kiron'la dikleşmede. Karşısında Zeus var. Zeus'u bir Mars'ın üst oktavı gibi düşünün sevgili arkadaşlar. Askeri operasyonlar çok daha fazlasıyla olur ki Aralık ayında İkizler'deki dolunay, çok uzun süreden beri anlatıyoruz. Bu dekan orduların harekete geçmesiyle alakalıdır ki 28 derece Yay burcunda analitik derecede de gerçekleşecek de bir yay yeni ay olacak. Ne zaman? 20 Aralık'ta. Bunun beni en tedirgin eden, tekrar anlatayım, Mayıs 2026 sıradan bir ay olmayacaktır gök kubbede benim takip ettiğim göstergeler sevgili arkadaşlar. O beni çok tedirgin eden Antares'te bir dolunayla gelecek. Antares'te 9 derece yayda gerçekleşecek. Bu da bizim ülke liderimizi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yakinen ilgilendirecek. Ki bu yeni ayda da böyle etkilenmelerini de göreceğiz. İşte burada daha fazlasıyla iktidarı da destekleyen bir dolunay gerçekleşeceğini anlatıyorum. Burada sevgili arkadaşlar, ülke liderimiz, liderlerimiz, üst düzey yöneticilerimizin çok daha fazlasıyla ön planda olmasını konuşuruz. Ama 2026 Mayıs sıradan bir ay değildir. Evet, Mart'ta Satürn, Mars, Güneş, Neptün, Koç kıranı siz o zaman görün daha volkanları dünya genelinde. Özellikle bakın Arabistan'ı da zikretmişiz zaten geçmişte. Çünkü Arabistan'da da dün de konuştuk ya, yanar dağ var mı demeyin. Dönün bakın sevgili arkadaşlar coğrafyasına, göreceksiniz iki farklı bölgesinde.
Çünkü Suudi Arabistan'ın ayı Heptatisyos'la çalışıyor ve sıcak bölgelerden bir tanesi. Özellikle sıcak böyle iklimi olan yerlerde çok daha fazlasıyla volkanların hareketlenmesini de konuşacağız. İtalya, Etna değişik bir hal alabilir. Korkutmaz umuyorum. Bizim ülkemize de çok uzun zamandan beri, uzun uzun yıllardan zamandan beri demeyeceğim. Ülkemdeki volkanlara da üzgünüm, dikkat çekiyorum. Yani 2026 <clears throat> evet Mart ayında birçok filmi, fragmanı göreceğiz. Fakat sevgili arkadaşlar 2026 Mayıs'ta, Nisan'da da bu bizi hani 6.1 sallayan bir terazi yeni ayımız oldu ya, 27 Ekim'de de böyle açtık. Aynı gün 2 yayın yaptık. Bir Mars yayı yaptık. Akşamına da 6.1'lik Balıkesir depreminde konuştuğumuz gündemlerin dolunayı var. O da Nisan 2026'da. 2026 birazcık krizli olacak sevgili arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum Fikret. Şimdi Venüs yay. Bak yayda geliyorsun Atlas'ı yazıyorsun. Yay, dünyadan farklı bir yaşam konuları demek ki çok daha fazlasıyla önümüze konulur sevgili dostlar. Yay zamanlarında bunları çok daha fazlasıyla konuşabiliriz. Şimdi Trump tamamen kapatılacak diye bir uyarı yaptı bugünkü yayınlarda. Sayın Donald Trump zaten ciddi Amerika'da oku yaydan çıkarır. Akrep yeni ayı, İkizler dolunayı, yay yeni ayı derken diye bir hani fırtına gibi geliyor demek hiç de yanlış olmaz sevgili arkadaşlar. Tam Uranüs derecesi tetik alacak. Venüs yaya geçiyor. Venüs, Uranüs ikizlerde ne yapar? Karşıtlık yapar sevgili arkadaşlarım. Evet, yay şekerpare, inançlar, din, hayata bakış açımız, felsefemiz ama Jüpiter ordular aynı zamanda dünya astrolojisi olarak bakarsak. <clears throat> Jüpiter yengeçe geçtiği dönemde de bunları sizlerle hep çıktık konuştuk. Jüpiter yengeç özellikle yay 9. ev, yengeç 4. ev 150'lik açı vardır. Tamam yücelimde olduğu bir yerde ama özellikle benim ülke astroloji haritamda olumlu çalışmıyor sevgili arkadaşlar. Bir kere bunu bir kabul edelim. Krizli çalışıyor. Dönün bakın Allah aşkına. Daha da çalışır. Bu Venüs de yaya geçecek. 6. evden 150'lik açı atacak 1. evimizdeki Jüpiter'e. Evet, iktidar partimizi destekleyecek ama Türk Silahlı Kuvvetleri, hayvanlar ki yaydaki yeni ayda dört ayaklı büyük at gibi sevgili arkadaşlar. Yay, Jüpiter, atları, deve, geviş getiren büyük böyle hayvanları da, develeri, atları da telef edilmesini üzgünüm. Hani büyükbaş ineklerimiz gibi, küçükbaş koyunlarımız, kuzularımız gibi bunları fazlasıyla görebiliriz. Kılıflar hazır.